Hepimize güzel bir gün olsun sevgili seyircilerim. Hiç bu kadar arayı uzatmamıştım. Fakat biliyorsunuz ben normal bir <laughs> YouTuber olmadığım için kendimi belirli aralıklarla burada içerik üretmeye zorunlu hissetmiyorum. Yaklaşık 2 haftadır böyle sizlerin karşısına mış gibi yaparak bir içerik üretmek istemedim. İçerik üreterek çıkmak istemedim. İşte 9 günlük bir sahil tatilinden sonra yine yoğun günler yaşadım. Yine kendi kabuğumuzda, kendi içimizde, içinde bulunduğumuz toplumun sorunları nasıl çözülürle ilgili düşünerek, zihinsel faaliyetlerimizi yürüterek yaşamaya çalışıyoruz. Sanırım yaz döneminin de etkisi, ben Karşıyaka'daki faaliyetlere de katılamaz oldum. Zaten bizim KHK platformlar bünyesindeki toplantılarımız yaz sürecinde herkes başka bir şehre dağıldığı için toplantılara ara verdik. Fakat bizim Karşıyaka Heykeli sahilindeki her çarşamba olan etkinliklere bu nedenle de katılamıyorum. Onun için biraz da içim burkuk. Sevgili arkadaşlarım, bugün dün gece, pazartesi gecesi yine KHK Platformları Birliği çatısı altında bir tweet çalışması yaptık. Twitter etiketimiz meclise çağrı idi. İşte bizim kendi oylarımızla seçtiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi, bütün 84 milyonun onuru olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiğimiz, hani adı üstünde vekil, bizim vekilimiz olarak, bizim vekaletimizi alarak haklarımızı savunmasını beklediğimiz vekillere, meclis çatısına, meclis içeriğine bir çağrı yaptık. Dedik ki ey milletvekilleri, ey meclis, ey Cumhuriyet'in onuru olarak orada duran kişiler, biz 7 yıldır hakları gasp edilen, sivil ölüme terk edilen ve sadece bize bunu layık görenler tarafından değil, diğer yurttaşlar tarafından da ötelenen KHK'lı yurttaşlarız. Eğer bizim bu durumumuzu görmemeye devam ederseniz biz başka yollara başvuracağız içeriğinde tweetler attık. Yani aslında işte yeniden dertlerimizi anlatma ve görünme çabasıydı ama bu süreçte arkadaşlar benim düşüncelerim biraz yön değiştirdi. Hani mücadele stratejisi bakımından daha farklı şeyler düşünmeye başladım. Tabii ki bu sadece platform bağlamında değil. Hani Zehra olarak bunu düşünüyorum ve ilk defa buradan seslendiriyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu 4 yıldır, 5 yıldır biz bir birlik olarak gönül birliğiyle, dava birliğiyle artık bu ateşten kurtulabilme saikiyle hareket ediyoruz. Bizi bu adaletsizlikten kurtaracak yollar arıyoruz ve 4 yıldır, 5 yıldır bizi muhatap almakta zorlanan muhaliflere yanaştık. Onların yanında yer aldık. Onlarla birlikte bu sürece hizmet etmeye çalıştık, mücadele etmeye çalıştık. Fakat sonuçta hakikaten pek çoğumuzu, beni de şaşırtan bir sonuca ulaştık. Sonuç derken şöyle bir sonuçtan bahsediyorum. Yenilmek tabii ki bizim hesaplarımız içerisindeydi. Seçimi kaybetmek tabii ki öngörülen bir şeydi. Fakat seçim sonrasında tırnak içindeki muhalif cenahın ortaya çıkardığı tablo benim açımdan beklenmedikti. Çünkü muhalefet demek mevcut sistem ne olursa olsun onun karşısında duran, onun yanlışlarını gözüne sokan, onu değiştirmeye çalışan, onu değiştirip dönüştürmek için her türlü şeyi yapan, yol alan ve bu konuda kendisine taraftar toplayan ve taraftarlarını hayal kırıklığına uğratmayan cenahı anlıyoruz biz muhalif kesim derken. Tabii ki hepimiz kendisini muhalif olarak adlandıran kesim tarafından da hayal kırıklığına uğratıldık. Fakat ilginç bir şey daha var arkadaşlar. Biz KHK'lılar bu toplumda sosyal, sivil, ekonomik her bakımdan katledilen ve kendisinden aslında beklenebilecek bir sesi çıkaramadığından, böyle bir tepki gösteremediğinden, nasıl olsa bize mahkumlar, nasıl olsa bunlar bize mecburlar düşüncesiyle bize yaklaşan muhalifler tarafından da görülmemiz gerektiği şekilde görülmedik. Ele alınmamız gerektiği şekilde ele alınmadık. Son tahlilde biz şunu gördük. Aslında biz bu ülkenin demokrasisine hizmet ettiğimizi düşünürken antidemokratik bir çalışmanın içine düşmüşüz. Başka şekilde antidemokratik bir çalışmaya omuz vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar pek çoğuna bu cümlelerin ağır geldiğinin bilincindeyim. Fakat düşüncelerim bu. Yani demokrasi için çalışmak varsa vardır, yoksa yoktur. Ama fakat lakinli bir demokrasi çalışması olmaz. Bir demokratik düşünce Yani mevcut iktidarın FETÖ'cü olarak, FETÖ olarak adlandırdığı ve bu adlandırmaya katkıda bulunduğunuz ve onlar hariç demokrasiyi destekliyoruz dediğinizde size demokratik diyemeyiz. Sizi demokrasi yolunun yolcusu olarak göremeyiz. Böyle bir şey imkansızdır. Bırakın bu ülkenin en az 2 milyon yakınlarıyla birlikte, hadi 2 milyon diyelim daha fazla ama 2 milyon yurttaşını ilgilendiren bir konuyu kör, sağır, dilsiz tavrı çeken kişilere, çeken gruplara ve artık ideolojilere adını ne derseniz deyin, adlandıramayacağımız gibi bir yurttaşını dahi gözden çıkaran, sen hariç diyen bir sistem demokratik olamaz. Bugün biz Akbelen konusundaki hayal kırıklığımızı platformdaki arkadaşlarda da yaşadık. Akbelen'deki gösteriler, Akbelen'deki yurttaş duruşu, her şeye rağmen yeşili, doğayı, bu ülkenin coğrafyasını, bu ülkenin doğal değerlerini koruma anlamındaki koruma gayesiyle yapılan Akbelen'de direnişi neredeyse ikinci bir gezi olma potansiyelindeydi. Meclisten nasıl geçemedi arkadaşlar Akbelen'le ilgili tasarı? Nasıl kaybettik biz bunu? Muhalefet vekillerinin oy kullanmaması neticesiyle biz bunu kaybettik. Yani bu oylamaya katılmayan muhalefet milletvekilleri oylamaya katılsaydı Akbelen'de istediklerini yapamayacaklardı. Bu tablo aslında yeterince açıktır arkadaşlar. Hani konu FETÖ değildir, o değildir, bu değildir. Pek terör örgütleri, FETÖ, PKK, DHKPC, artık adına ne derseniz deyiniz. Milletin zihninde tamamen karanlık bir yaftaya büründürülen fakat aslında bunlarla alakası olmayan kesimi hariç tutuyorum. Konu doğadır, konu ağaçlardır, konu bizim aslında şu anda Türkiye'mizde söz konusu bile yapılamayan, aslında dünyanın en birinci sorunları olarak masalarının üstünde tartışma konusu olarak gündemde duran susuzluk, iklim değişikliği, yeşili koruma, doğayı koruma meselesi bizim gündemimizde yok ama böyle bir konuda dahi muhalefetin biz böyle bir ihmaliyle karşı karşıya geldik ve bir kere daha kaybettik. İşte bu bağlamda şunu ben kendi dünyamda düşünüyorum. Muhalefetin de karşısındayım. <clears throat> Muhalefetin de karşısındayım. Yani sizin gibi muhalefetin yanında olacağıma, içinde olacağıma böyle bir toz zerresi olarak yaşarım. Sonra kendi menbaama kavuşur giderim. Çünkü böyle bir şey utanç vericidir arkadaşlar. Böyle bir şey utanç vericidir. <clears throat> Hani biz zaten KHK'lılar 84 milyonun her kişisi tarafından kendi ailelerimiz, kendi kardeşlerimiz, yakınlarımız, arkadaşları saymıyorum, meslektaşları saymıyorum bile. En yakın bildiklerimiz tarafından ötelenmekle kalmayıp bu ülkenin muhalif, <laughs> ya kendilerini muhalif olarak adlandıran kişilerin söylemlerine bile giremedik. Tabii ki burada cesurca şey veren, destek veren, cesurca yazıklar olsun böyle bir şeyi görmeyen gözler insanlıktan nasibini almamıştır tarzında yurttaşlarımız vardır. Gerçekten insan hakları savunucuları vardır bu ülkede. Tabii ki bu söylemlerimi onları hariç tutuyorum. Fakat çoğunluğun yanında o kadar azınlık kalan bir yerdeyiz ki bu konuda yaralarımıza merhem olamıyor. Bu anlamda biz de başkası bizi görmüyorsa, başkası bizi duymuyor, bize sağır kesiliyorsa biz de onları görmeyiz. Ben de onları görmem diyorum. Ben de sizi göreceğime hiçbir şey görmem. Sizi göreceğime kendi dünyamda inşa ettiğim hakikatler içerisinde bireysel olarak yaşarım diyorum. Bu benim kişisel düşüncem arkadaşlar. İlk defa seslendiriyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey, böyle bir kör inancı, böyle bir kör dövüşüne katkı sunmak dolaylı olarak iktidara katkı sunmaktır. Ben bu bağlamda iktidara ben aman efendim sizleri artık sizleri destekliyorum anlamında bir katkı sunmaktan bahsetmiyorum ama böyle bir zulmü destekleyeceğime açıktan daha cesaretli ve daha dürüst zulmü destekleyeni desteklemeyi tercih ederim. Eğer iki tercih arasında kalsam diyorum. Fakat iki tercih arasında kalmıyorum. Ben kendi tercihimi kullanarak ben hiçbir zulmü desteklemiyorum. Ben onurumla, kendi adımla Fatma Zehra Fidan olarak ve kendi duruşumla, kendi ahlak anlayışımla, kendi ahlak anlayışıma ters davranmamayı seçiyor ve öyle duruyorum. Bunun ayrıntılarını bazı yakın arkadaşlarımızla da konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Bu konuda yalnız olmadığımı bilmek beni sevindiriyor. Tabii ki bu şu demek değildir arkadaşlar. Eğer muhalefet cenahında çalışmalar olursa, bu bağlamda çalışmalar olursa, bu bağlamda yapılabilecek hareketler, işte yeni solukların getirebileceği nefesler, yeni solukların yapacağı aktiviteler olursa tabii ki yanlarında yer alırım. Tabii ki böyle bir faaliyeti kim yaparsa yapsın, kendisini nasıl sunarsa sunsun, bu ülkenin artık insan dışı tablolardan kurtulması için hangi isimle, hangi lakapla, hangi Burada tanımlamalar önemli değildir arkadaşlar. Bu ülkenin bu kötü gidişatını durdurmak için kim ne yaparsa yapsın tabii ki yanında yer alırım. Bu anlamda hani muhalefetin karşısında duruyorum derken ben onları kendi bağlamlarında desteklemekten bahsediyorum. Artık onlara desteğim yoktur. Evet sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra biraz sertçe bir sunum oldu. Fakat bunlar kendi içimde yaşadıklarım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Günün birinde bu günleri farklı şekillerde yad edeceğimiz, ya ne günlerden geçtik, ne mücadelelerden geçtik diyeceğimiz bir zaman dilimine ulaşmayı diliyorum. Ama şöyle diyorum arkadaşlar, ben huzur ve mutluluğu seçiyorum. Huzuru seçiyorum. Herkesi olduğu gibi kabul ederek, herkesi kendi konumunda, kendi karakterinde, kendi ahlaki duruşunda olduğu gibi kabul ederek kendi ahlaki duruşumu gerçekleştirmeyi seçiyorum. İyi günler diliyorum efendim. Sağlıcakla kalınız.